Gel gidiyor musun?
Görüyorum, hadi gel. Oo. Neye bineceksin şimdi?
He?
Nereye bineceksin?
Burası.
Hadi gir bak.
Buraya bilebilirim.
Tamam, hadi gidelim.
Gel sen de gel.
Ben de geliyorum hadi.
Gel.
Hadi git bakayım.
Baba. Baba şuraya gel.
Oo, çok korkunç.
Baba buraya bak. Baba gel bu karanlıkta.
Hadi gidelim bakalım. Bu yol nereye gidiyor?
Baba oradan çıkış.
Buradan gidelim mi?
Evet.
Oradan mı çıkışı var?
Evet.
Hadi.
Baba buradan var. Buraya gidelim. Şuraya.
Aa bak biri çorabını unutmuş. Elleme elleme. Hayır elleme oğlum elleme. Elleme başkasının çorabını.
Pencere bulmuş.
Başkasının çorabını elleme ama.
Gel baba. Gel şuradan. Şuraya gidelim.
Şuradan mı gidelim? Var mı çıkış?
Baba gel şuraya. Tekrar. Gel şuraya gidelim. Gel şuraya şuraya. Gel.
Tamam hadi bakayım.
Kurtulduk.
Kurtulduk mu?
Ha gel.
Çok iyi.
Baba.
Oho.
Geliyorum. Baba oradan gidip buraya geleceğim.
Nereden gideceksin?
Oradan gidip geleceğim sana.
Tamam hadi git, ben buradan takip edeceğim seni.
Sen oraya git, ben geleceğim.
Tamam ben bekliyorum hadi.
Vi.
Oo, çok çabuk geldin.
Ne? Hadi kay.
Ben mi kayacağım?
Sen kay.
Ama o çocuklar için.
Sen kayamaz mısın?
Hayır orası çocuklar için.
Ben de bak.
Tamam sen kay hadi.
Baba ben tekrar gidip geleceğim.
Hadi gidelim, hadi bakalım. Oo, çok çabuk geldin gene. Çok hızlı geldin.
<laughs> Oradan oraya geldim, buradan geldim.
Aferin oğluma. Çok hızlısın.
Hadi tekrar. Uy uy.
Ye- Hadi çabuk gel.
Baba.
Hadi buradan geri gel, diğer kaydırağa gidelim hadi. Buradan geri gel, diğer kaydırağa gidelim. Buradan gel.
Oradan gel.
Hadi götür bakalım bizi.
Gel götüreyim. Gel şuradan.
Ben, be, bence buradan gitmeliyiz.
He?
Bence buradan gitmeliyiz.
Hayır kanka. Gel. Tutacağım. Gel baba.
Gel buraya gidelim. Gel. Gel baba.
Oo, burası çok korkunç.
Gel şu kaydırakta kayabiliriz.
Tamam sen kay.
Sıra sen.
Hayır ben kaysam ayıp olur oğlum.
Niye?
Çocuklar için ama orası babacığım.
Hadi ben kayıyorum, bay bay.
Hadi sen kay bakayım, hadi bay bay yap.
Bay bay.